Aslan S C Lion Grup Krizantem Villaları. Konut üretimi konusunda deneyimli bir kadroya sahip olan firmamız, her yaştan insana hitap eden, doğayla iç içe, huzurlu, konforlu ve sürdürülebilir bir konut üretme anlayışıyla yola çıkmıştır. Bu amaçla insani ihtiyaçları karşılayacak ölçekte kapalı alanı bulunduran, bahçeye entegre geniş bir terasa sahip tek katlı bir villa tasarlanmıştır. Ayrıca dileyen villa sahiplerinin tefriş ederek hobi amaçlı olarak kullanabilecekleri bir çatı arası alanı da tasarıma dahil edilmiştir. Sanayi ve yerleşim alanı olarak Ankara'nın en hızlı gelişen bölgelerinden biri olan Temelli Malıköy mevkiinde Ankara-Eskişehir yoluna beş yüz metre mesafedeki arsamızda iki bin yirmi üç yılı itibariyle villa inşaatlarına başlamış bulunmaktayız. Villalarımızın radye temel yöntemiyle yapımı süren betonarme inşaatları iki bin yirmi üç yılında tamamlanacaktır. Geri kalan imalatların ise yirmi dört ay içerisinde tamamlanarak villaların sahiplerine teslim edilmesi planlanmaktadır. elli bin beş yüz kırk metrekare büyüklüğündeki arsamız üzerinde altmış üç adet tek katlı villa inşa edilmektedir. Villaların arsa büyüklükleri altı yüz on ila sekiz yüz seksen metrekare, bahçe büyüklükleri ise dört yüz otuz ila yedi yüz metrekare arasında değişmektedir. Villalarımızda çevreye duyarlı, gelecekteki teknoloji uygulamalarına izin veren, madde ve enerji tasarrufu sağlayan ısı ve su yalıtımı, cephe ve çatı kaplaması uygulamaları yapılacaktır. Dış cephe görüntüsü tek tip olarak inşa edilen villalar sahiplerine ileri kaba seviyesinde teslim edilerek, iç tasarım ve imalatları ihtiyaç ve zevkleri doğrultusunda gönüllerince yapmaları hedeflenmektedir. Bu amaçla villalarımızda iç tasarım estetiğinde esneklik sağlamak için kirişsiz taşıyıcı sistem tercih edilmiştir. Tek tip olarak tasarlanan villalarımızda yüz altmış metrekare kapalı alan, yirmi metrekare teras ile elli metrekare kullanılabilir durumda çatı katı alanı bulunmaktadır. Mutfak ve salon, dileyen konut sahiplerinin açık, dileyenlerin ise duvarla bölerek bağımsız olarak kullanabilecekleri şekilde tasarlanmıştır. Banyolu ebeveyn yatak odası, iki çocuk odası, bir banyo ve bir tuvalet bulunan villalarımızda ısı merkezi, su deposu, çamaşır yıkama ve kurutma makinelerini tek bir mekanda toplamak üzere bir de teknik tesisat odası yer almaktadır. Ayrıca her villa arsası üzerinde iki araçlık otopark bulunmaktadır. Site konseptinde tasarlanan villalarımızda bahçıvanlıkla ortak mekanlar için temizlik ve bakım hizmetleri ve yirmi dört saat kamera destekli güvenlik hizmeti sunulacak, site giriş ve çıkışı ise tek güvenlik noktasından gerçekleştirilecektir. Sizler de şehrin gürültüsünden uzak, doğayla iç içe bir ortamda ev sahibi olmak istiyorsanız, projemizi yerinde ziyaret edebilir, bizleri arayarak detaylı bilgi alabilirsiniz.